B B L Edits'ten bir tane video var. Ne yapıyorsun amk keli diye.
Ferit yine oğlum aşağı. Attım smoke'unuzu.
Bu şey mi? Geçen günkü Valo maçından kesitler mi?
He.
Gelme Mete, gelme Mete. Dur.
Yine bıçaklıyor amına.
İkisi de önünde. Oy, double'lar önüydü. De kazanıyor. Eee aimlerimiz çok daha iyi. Bizde çok çok bir sürü. Oğlum Buran Türk oyuncular var. Manyak mısın oğlum? Ranked'da falan top beş yüzde.
Seni bu hale bu oyun getirdi abi.
I'm licking your pussy.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Lan siktir git lan!
Bu var ya. Bu adilik.
Oğlum senin derdin bir dakika, ben bir üst odaya çıkıp geliyorum. Görüş sağlıyorum.
Tamam elli altı sekiz bin dört yüz V P.
O neydi lan?
Öyle işte.
Tamam elli altı sekiz bin dört yüz V P.
Vay amık ya.
bin dört yüz değil mi? <laughs> İnandın mı lan?
Rahatladı.
Ya.
Daha Ayakta kalan son oyun.
çok.
Ya birim son artık bir sikim
Sürekli ultiye basıyor böyle böyle ya.
Sinsi atak.
Oynasın, arkalayacak biri gene kesin.
Aa o ne lan?
Ne ne?
Fren, Deli Pop Frenzy mi?
Ha, Ha,
Evet.
Güzelmiş ha.
Ha.
<laughs> Ah be. Yakın Durant kanka ya.
Bu arada bir adet de galiba chatten yazdığınızdan gördüğüm kadarıyla e, merhaba ben Mert'in yeni videosu gelmiş.